Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle yazdan kalma bir pazar yaşıyoruz Manisa'da arkadaşlar. Gerçekten hava çok güzel. Ee, bizim de ayda bir kere biliyorsunuz genelde hep ayın son haftalarına denk geliyor. Bu ay böyle bir sekteye uğradı. Akraba günümüz oluyor. Ee, şimdi Mahir'le uyandık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Ben de hazırlandım. Annem geçmiş. Mahir de beni oraya bırakacak. Şöyle çok kısa giydiklerimi de göstermek istiyorum size. Triko bir takım giydim. İçime bu e, yeni sezonda çok moda olan kendinden biyeli e, bodylerden giydim. Üzerime de Koton'un bu rahat peluş montunu tercih ettim. Ayağıma rahat gene Skechers, spor şık bir ayakkabı. Bu çantam benim vazgeçilmezim zaten. Günlük hayatta çok fazla kullanıyorum. Böyle bu şekilde güzel bir vlog başlatalım. Sonra tekrar eve geliriz dönüşte. Birlikte yemek hazırlayabiliriz. Bir şeyler yaparız. Dolu dolu bir pazar geçer. Vlogumuz o zaman başlasın. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Böyle yemeğe götürüyorlar ya. Ben evde pişireyim yiyeyim istiyorum.
Grubumuza.
Ben çekeyim bu sefer.
Tamam. Senin telefonun güzel çekiyor Esra.
Benimki biri
Şöyle halamın bahçesini de çekeyim size arkadaşlar. Bakın mandalinalar artık o kadar çok ki e, yerlere dökülmüş ağaçlara. Eniştem normalde böyle baharda çiçek gibi yapar bu bahçeyi, ilgilenir. Biraz şimdi havalar da soğuk olduğu için bakımsız kalmış. Yazında inşallah nasip olursa geldiğimizde baharda da çekip sizinle paylaşmak isterim. Evlerin arka kısmında da böyle bir bahçeleri var. Size de göstermek istedim. Şurada da kedolar var. <laughs> Evet arkadaşlar, e, biz artık halamlardan çıktık. Annemle birlikte şimdi çarşıya geldik. Ben Addax'tan e, beğendiğim böyle bir Oxford ceket vardı. Online'ında görmüştüm. Mağazada bulursam alırım diye düşünmüştüm. Mağazada buldum ve onu aldım. E, şimdi de akşam yemeği için Migros'tan bir şeyler bakıyoruz annemle. Eve geçeceğiz. Mahir de oraya geçer diye düşünüyoruz. Doğukan zaten evdeydi. Sizin için de böyle elimden geldiği kadar bir şeyler çekmeye çalıştım Addax'ta. Aldıklarımı da eve gidince tekrar açarız. Migros'ta da güzel indirimler var temizlik ürünlerinde. Onları da çekip sizinle paylaşmak istiyorum. Yumoşlar yetmiş dört liraya düşmüş. En son yetmiş yedi T L'ydi. E, Getir'den bakmıştım ben. Gene sıvı deterjanı var. Ben renklilerde e, Perwoll'da Yumoş'un renklisini kullanıyorum. Yumoş'un bu son çıkanı yok. Orkidesi var. Amber ve e, şu mavi. Sarıyı birkaç kere kullandım hanım eline ama çok memnun kalmamıştım. Böyle yerel bir takıcıya geldik. Şu kolye geçenlerde çok hoşuma gitmişti. Taşı fabrikadan aldığım kolyeye benziyordu. E, Faik Sönmez'den, pardon Faik Sönmez'in kolyesiydi o. Fiyatı da uygundu. Tükenir diye düşünmüştüm ama kalmış. Hemen böyle bir tane alacağım. Yanındaki itemler de şans kolyesi itemlerine benziyor. Eve gidince tekrar detaylı inceleriz zaten. Migros'tan çıktık, böyle takıcılara gittik, gördünüz, çektim size de. Şimdi e, BİM'den de annemin alacakları vardı. Aktüellere bakalım hem dedik ama aktüelde çok böyle farklı bir şey yoktu açıkçası. E, bir tek Pınar'ın kasap sucuklarına indirim vardı. Annem onları aldı. Göstereyim hemen size de. Anne getirdim ben arabayı, koyabilirsin içine aldıklarını. Bak bu çok güzel olacak. Hem mezelerde de az yağlı. Anne çok tüketiyoruz mayonez. Bunun az yağlı olması iyi. Şöyle Pınar'ın sucuğu, tavuk göğüs falan aldık. Bir de soğan alacaktın anne. Hatırlat demiştin.
Soğanlar güzel değil ama mecbur alacağım. Evde yok. iki üç tane aldım.
Tamam. Bir şey daha vardı benim aklımda. Ha şu yassı spagettiden aldım. Geçen videoda söylemiştim size alavara yaparız diye. Şimdi annem de yapalım dedik onu. Mısır yokmuş dondurucuda. Mısır alalım şuradan. Dondurulmuş. Böyle bunlar güzel oluyor. Süperfresh'inkini alıyordum ben eskiden konserve ama konserve açınca biliyorsunuz işte muhafaza etmesi, ömrü vesaire. Bunlar daha güzel oluyor. Evet, şimdi birkaç parça bir şey daha alacağız. Artık eve gidelim. Akşam yemeğe hazırlıkları başlasın. Aperatif hızlı bir şeyler yaparız. Sonuçta biz de gündeydik yani. Evde olmadığımız için böyle detaylı teferruatlı bir şeyler yapmayacağız. Hani ben hamburger ekmeği alalım diyorum böyle, hani onun içerisine bir şeyler koyarız. Lavaşlansa. Öyle düşündük. Neyse eve gidelim. Eve gidince açarım sizi tekrar. Yarın bu arada alavarayı yaparken de mutlaka size tarifi veriyor olacağım.
Ee, şey değişti. Menü değişti. Süper Fresh'in pizzalarından alalım dedik. Şöyle dört tane mi var anne içinde? Kaç tane var?
Ay yırtıldı.
Pizza King diyor.
Dört adet.
İyi tamam, iki tane yeter. Bir de patates atarız bir tava. Şuradan dondurulmuş patateslere de ben bakayım neyim var. Ee, Fest'im var, Süper Fresh'im var burada. Fiyatları nasılmış? Mutfağın patates kırk dokuz buçuk, Süper Fresh yüz elli. Bakalım. Anne arabayla gelmedik, çok fazla almayalım bir şeyler. İstersen yarın detaylı arabayla çıkarız.
Tamam hadi.
Bir tane daha mı aldık pizza?
Hı hı.
Eve gidince ben tekrar sizi açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar eve geldik. Annemle işte önce bir Migros'a girdik, BİM'e girdik, takı dünyalarını gezdik. Bu zaten takıcı, ambar, Addax falan bunlar annemle bizim çarşıya çıktığımızda resmen rutinimizdi. Öyle hızlıca bir tur yaptık. Şimdi aldıklarımızı hızlıca göstermek istiyorum size. Çünkü akşam yemeğine girişeceğiz artık. Şöyle öncelikle aldığım e, Addax'tan kıyafetleri göstermek istiyorum. Bu, bu takılar falan da var içinde. Doğukan sen bunu çok seversin. Şöyle göstereyim. Ne?
Kolej ceketi.
<laughs> Kolej ceketi.
<laughs>
Doğukan bir ara böyle bunları çok giyiyordu. Lisede, üniversitede falan da alıyordun değil mi?
Evet.
Benim de böyle hoşuma gitti. Hatta görünce direkt e, dedim Doğukan bunu çok beğenir. Böyle aldım arkadaşlar, mevsimlik. Bahar da geliyor artık diyelim böyle. E, soğuk havalarda da montun içerisine giyebilirim. Renkleri çok hoşuma gitti. Böyle bunu hemen şöyle alalım. Daha sonra gene bunun poşetini de ben böyle almak istiyorum. Şunu aldım böyle. Bir hırka. Bunu annem de beğendi. Annem aldı aslında bunu. Sen giy diyor bana ama bilmiyorum. Bu tarz benim çok var. Annem kendi kullansın istiyorum. Şöyle göstereyim. Addax'tan bir tane de böyle kahve gibi, vizon gibi bir hırka, uzun kotlarla, taytlarla çok güzel olur diye düşünüyorum. Daha sonra e, bunun içerisinde aldığımız işte takılar, tokalar falan var. Bunları ben detaylı çekerim size. Çünkü şu an beni Doğukan çekiyor ve dışarı çıkması gerekiyor arkadaşlar. Rica ettim ablacığım sen hızlıca çek gösterelim takipçilere dedim. Takıları tokaları ben elimde böyle detaylı çeker gösteririm size. Şöyle hemen aldıklarımızı göstereyim. Annem e, şimdi mutfakta fırını falan çalıştıracak. Burada açalım dedim. E, cips aldık şöyle. Bir.
Paket. Daha sonra böyle fındıklı gofret aldık. Akşamları çünkü kış akşamları abur cubursuz geçmiyor. E, Doğukan dışarı çıkıp geldikten sonra bizim onunla uzun uzadıya kahve sohbetlerimiz oluyor. Annem de kaldığında. Şöyle parmak patates aldık. Bunu da göstereyim. Bu buzlu olduğu için poşetin içinde kalsın. Daha sonra hemen bir paket daha böyle cips. Aslında şöyle otursam birazcık <laughs> yoruldum çünkü. Şöyle bir de bu e, tortellini mantıyı ben çok seviyorum biliyorsunuz. E, bir şarküteriden alıyoruz bunu annemle bir mandıradan. Benim oturduğum e, semtte bundan yok. File markette falan da yok. O yüzden geldiğimde hemen annem alıyor bundan. Gönderiyor benimle birlikte buzluğuma. Şöyle Pınar'ın illaki sucuklarından aldı annem kahvaltı için iki tane. Kasap sucuğu. Böyle e, mezeler için e, bol bol mayonez aldık. E, reklam olmasın ama bu mayonezin üreticisine bir bakar mısınız? Aldığımız çok pahalı bir marka var. Üreticileri aynı. Biz bunu keşfettiğimizden beri mayonez olarak bunu tercih ediyoruz. Daha sonra böyle Süper Fresh'in dörtlü pizzalarından üç adet aldık. Ülker bu da yine. Şöyle bir poşet var. Ona da geçiyorum. Şöyle salep aldık hazır saleplerden ısıtıp içmek için. Kış akşamlarının olmazsa olmazı, çok seviyorum. Çayla aram olmadığı için bu tarz içecekler, bitki çayları, sıcak çikolatalar, salepler çok güzel oluyor. Onu da şöyle yine alıyorum kenara. Ee, şöyle dondurulmuş mısır alavara için. Alavarayı bu videoda ya da öbür videoda yapalım artık. Yarın biz yaparız da bu videoya mı yetişir, sonraki videoya mı bilmiyorum. Olmazsa olmazı yassı spagetti. Daha sonra e, içerisinde işte soğan var. Bir de böyle e, piliç göğüs var. Bunlar hemen dondurucuya gitsinler. Evin içi çünkü bayağı sıcakmış. E, arkadaşlar aldıklarımız bu kadar da hemen böyle biliyorsunuz zaten halamdan çıktık. Hızlıca oraya gez buraya gez derken de bunları da aldık annemle. Size de göstermek istedim. Ayaküstü bir alışveriş oldu. E, almış olduğum takıları tokaları da detaylı bir şekilde çekiyor olacağım size akşam yemeğinden sonra. Bize artık afiyet olsun arkadaşlar. Mahir de maçını izliyor Beşiktaş'ın. Ee, bir parti daha çıkacak fırından pizzalarımız. Böyle fast food tarzında olsun bakalım bu akşam. Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci günde annemde olunca hemen yine gözümüzü A yüz bir'de açtık. Şöyle aktüelleri paylaşmak istiyorum sizinle. Çok güzel Barbie'ler gelmiş böyle.
Şunu çekmek istiyorum. Bayağı da aksesuarları da var yanında. Mutfak makasları var gene. Böyle çok e, ben pembe tercih etmiyorum mutfak gereçlerinde. Genelde hep e, nude tonlar, siyah, inoxlar. Güzel saklama kapları var. Şunlardan annem almıştı. Hatta sütlaç falan koyuyor içerisine. Kahvaltılıkları koyuyor. Nehir'in gene böyle büyük servis gereçleri var. Kaşıkları, çatalları. Şu e, katlanabilir süzgeçler falan var. Bir ara çok popülerdi. Bunların böyle çamaşır seleleri, kovaları falan da var. Kırtasiye malzemeleri gene biraz az az kalmış böyle. Neon kalemler var. Şu plastik leğenler. Bunlardan ben çok almıştım çeyiz yaptığım zaman. on ikili kaselerini falan almıştım. Burada gene oyuncaklar var. Şu nedir? Çerçeveymiş, plastik. Şöyle bir banyo ikili paspas takımı var. Ama altı böyle kaydırmaz, bayağı ince. Günlük kullanılabilir gene. Uygun fiyatlıdır diye düşünüyorum. Gene burada böyle bu Luminarc'ın borik asit denilen hem cam hem de porselen karışımı olan dayanıklı cama göre fırına da girebilen tabaklarından var. Şu mutfak için çok güzelmiş bakın. Linens'ten çok almıştım. Bunun limonlusu falan var hatta bende. Bunun fiyatını bir sormak istiyorum. Uygun fiyatlıysa alabilirim. Seviyorum çünkü. Gerçi açılmamış çok fazla da bunlardan bende var. Bazanın altında duruyor. Aktüellerde gene Narmatik var. Ben mantımatik bile almıştım ama şunu almamışım herhalde. Kullananlar var mı? Gerçekten de işe yarıyor mu arkadaşlar? Yorumlara bırakabilirsiniz. Ay çok tatlı minik kavanozlar var burada. Altılı galiba bu. Hii, çok güzel, her şey konulur içerisine. Hemen bakacağım, bunun kapağını bulabilirsem eğer takımını almak istiyorum. Çok güzel. Böyle sunumlarda falan kullanılır. İçerisine eğer takı bile konulabilir. Bakar mısınız? It's a girl falan yazıyor kapağında. Burada da var bir tane daha. Bu da ördeklisi. Maşa'nın mamalarını bile koyabilirim buna günlük olarak. Hemen bunun fiyatını öğrenmek istiyorum.
Burada da böyle gene e, şuraları plastik, uçları da inox şık servis gereçleri var. Borcam bakacağım bir. Şu yeni çıkan e, borcamın düzleri var ya, dikdörtgen. Onlardan varsa alayım bir tane. Burada gene bu V I P Ahmet'in saklama kutularına benzeyen plastik erzak düzenleyiciler var. Bu da güzelmiş. Geliyorum anne. Anneme gösterdim. Dedi ki kırk mevlütlerinde falan içerisine bir şey koyuyorlar bunların. Çocuklar için süslüyorlar dedi. Baktım hakikaten de öyle. Erkek için böyle ördeklisi falan vardı. Kız için de şunlar var. Ama her şey zamanında güzel. İnşallah nasip olur o günlerde görürsek. Ben de alıp yapmak isterim tabii ki değişik şeyler. Çünkü böyle şeyleri çok seviyorum. İçimden geliyor. Öyle özencim var yani. Bunun böyle bu Coffee Time'lısı da varmış. Kahve köşesine konulabilir mesela. Bir şey daha gözüme çarpmıştı. Onu gösterecektim size. Heh, evet şurada. Şu takı organizerleri. Bunu görmüştüm ben zaten broşürde. Bakın şöyle hemen. Yalnız plastiği biraz bana basit geldi. Şu içerisinde mesela sünger olabilir takı koymak için. Fiyatı da elli dört doksanmış. Fiyat performans ürünü aslında. Trendyol'da çok daha böyle e, farklı muadilleri var. Size de fikir olsun. Şunu bir soracağım bakalım kasaya kaç T L'ymiş. Genelde hep anne bebek ürünleri gördüm. Anne indirime mi girmiş benim aldığım domates soslar? Neredeydi?
Bak orada yirmi üç T L.
yirmi üç T L göremedim ben. Bu hizada mı? Aa, ama biz Gözde'den de o fiyatı almıştık ya.
Nereden alalım ya?
Nasıl toplu market alışveriş çekerim benim arkadaşlara.
Şurada.
O zaman alırım.
Bunlar kasada.
Tamam. Benim alacağım bir şeyler var mı bakalım. Evet arkadaşlar, eve geldim. Ee, dün size bahsetmiş olduğum küçük bir takı alışverişim vardı. Onları göstermek istiyorum artık. Ee, daha sonra da birlikte güzel bir tatlı yapmak istiyorum. Ee, tatlıya geçeriz. Videomuzu da kapatırız artık tatlımızı yerken. Ee, neyse hemen aldıklarımı göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle şu tokalardan başlayalım. Ee, böyle içerisinde hem incilerin hem de zikron taşların olduğu küçük bir kelebek toka aldım.
Bundan bir tane daha almıştım ama o annemde kalmış. Daha sonra bir tane de böyle bir kelebek toka aldım. Ben mandal tokaları, kelebek tokaları çok fazla kullanıyorum. Özellikle böyle yazın evde on beş T L gibi bir fiyatı vardı. Uygun görünce almak istedim. Meşhur lotuslar. Zaten geçtiğimiz yaz, e, bu lotusların hemen hemen her rengini kullandım. E, Foça'da gece pazarı vardı. Oradan birkaç rengini almıştım. Böyle golden da bulunca almak istedim. Daha sonra, e, takılara geçelim isterseniz. Şöyle yakınlaşmak istiyorum. Gene zikron taşlar olan böyle üzerinde. Ben buna benzer bir broş da almıştım hatırlarsanız. Chanel böyle desenliydi. Bunun küpelerini de görünce almak istedim. Özellikle balıkçı yaka bluz da çok güzel durdu body ile. Böyle taşları var gümüş renklerde. Böyle de, e, tam tur formunda bir yüzüğünü aldım. Şöyle bir set olmuş oldu. Şu küpeleri de altılamış oldum. Bunlardan çünkü bende vardı. Daha önce de almıştım. Gene böyle çok güzel gold bir şans kolyesi. Yazın daha güzel oluyor bu tarz kolyeler. Bulmuşken aldım ben de. Şu kristal boncuklar indirimdeydi. Somon rengi mi denir artık? Öyle bir renk, e, gül kurusu ve şeffafı var. Ben çok kullanıyorum. E, boncuk kolyelerimle kombinliyorum. Bu tarz kolyeleri çok seviyorum. Bir ara takı da yapmıştım hatta liseye giderken hobi olarak. E, daha sonra şöyle Gratis'e de uğramıştım. Oradan da French için bir oje, bir tane de böyle bordo tercih ettim. E, Benri'nin yani Gratis'in kendi markasının yeni çıkan bu bebek ıslak mendilini aldım. Eğer e, alma ihtimaliniz varsa mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel kokuyor. Ben günlük çantaya atmak için de e, Dali'nin bıcı bıcı kolonyasını aldım. Vücut spreyi olarak da kullanıyorum ben. Bu şekildeydi alışverişim arkadaşlar. Şimdi artık isterseniz tatlı yapımına geçebiliriz birlikte. Merhaba arkadaşlar. Eve geldim artık, böyle bir üzerimi değiştirdim, makyajımı çıkardım, e, duşumu aldım, güzelce pijamalarımı giydim. Mahir'le bir tarif görmüştük Instagram'da. İncir uyutması. Bilir misiniz incir uyutmasını? Biz de ilk defa deneyeceğiz. Biz artı içerisine bal falan da koymak istemiştik Mahir'le, bal, ceviz. Fakat iki malzemeyle yapılıyormuş, yoksa tutmuyormuş. İncir çok fazla tüketmiyoruz. Keklerin içine falan koyuyoruz diye. Ben şöyle baktım, evde sekiz tane böyle iri incir varmış. Suya koymuştum. İyice güzelce yıkadım. Suyun içerisinde de güzelce yumuşamış gördüğünüz gibi. Bunları küp küp doğrayacağız arkadaşlar. Orijinal tarifinde aşkım e, neydi? on beş tane bir litre falandı.
Bir litre süt konuluyor. Benim sekiz tane incirim olduğu için yaklaşık işte dört şu ölçü bardağıyla dört bardak süt koyacağım. Bızlıyoruz. Sonra aynı gene e, yoğurt e, mayalar gibi e, bekletiyormuşuz iki saat falan. Dolaba alıyoruz. Bakalım birlikte deneyelim nasıl olacak. Güzel olursa eğer size öneririm. Siz de denersiniz. Şimdi şöyle hemen başlayalım. Şu kafalarını alıyorum tabii ki. Şuralarını. Zaten bu bızlanacak ya. Gene de bir doğramak istedim. Aşkım bugün böyle güzelce bir e, aynı zamanda da biz Mahir'le film izlemeyi çok seviyoruz. Değişik filmleri. E, Netflix'ten güzel bir film açalım ve ne yapacağız? Kestane keyfi. Kış akşamları çok güzel oluyor. Kestaneyi çok severim. Allah rahmet eylesin. Babam da kışın bol bol alırdı. Hatta babamın amcasının köyüne giderdik. Orada da sobanın üzerine koyardık kestaneleri. Çok güzel olurdu. Şimdi böyle fırına atıyoruz, çiziyoruz onları da. Ben bunları kestikten sonra Mahir de kestaneleri kessin. Onları da biraz suda bekletiriz. Sonra fırına koyarız. Böyle güzel, keyifli bir akşam olur. Sizleri de açmak istedim arkadaşlar bu tarifi yaparken. Şöyle doğruyorum. Zaten bızlayacağız ama çok da eritmeyin yazmışlar. Bu arada vloglarda giydiğim pijamaları da çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ben ev giyimde, evin içerisinde genelde hep pijama giyiyorum. İşte e, tight sweat kombinleri de yapıyorum bazen tabii misafir geldiğinde ama e, böyle evin içinde en çok pijamayla rahat ediyorum aslında. E, mesela bu üzerimdeki takım English Home'dan almış olduğum bir takımdı. yüzde yüz pamuk, böyle penyesi yumuşacık. E, bir de genelde Pentine'in indirimlerini ben takip ediyorum. İşte e, iki al bir öde falan oluyor bazen biliyorsunuz. Öyle yazlık birkaç kombin yapıyorum, kışlık yapıyorum. Zaten değiştire değiştire giyiyoruz. Trendyol'dan da almıştım birkaç takım ama tabii Pentine'deki kadar böyle yerleri güzel olmadı. E, yıkayınca Pentine'in rengi de solmuyor. Güzel oluyor yani. Ben seviyorum Pentine'in pijamalarını.
Süt hemen böyle şey olacak. Yani bebek maması hazırlarkenki ılıklıkta çok kaynamayacak. Parmaklayabilecek kadar yani. Şöyle dört bardağa yakın çıktı aşkım. Başka paket açmayacağım ben. Bu yeter. Hemen altını açıyorum. Şöyle parmakla gene serçe parmak kontrolüyle derecesini ayarlayabilirsiniz. Ne çok sıcak olacak ne çok soğuk olacak. Sonra da bızlayacağız. Şöyle sütünü döktüm. Taşmaması için. Ya şu kap gerçekten benim için çok pratik. Bunu kullanıyorum. Çünkü her zaman mikserin bu kabını çıkarmak zor oluyor. Şöyle hemen bızlıyorum. Çok ölmeyecekmiş incirler. Şöyle incirler çok ölmeyecekmiş zaten. Çok fazla da öldürmeden bayağı bir bızladım. Hemen şimdi kaselere alacağım. Pardon. Şimdi bunları nasıl kaselere alalım ki? Evet, şöyle kaselere alıyorum. Biraz daha üstüne koyayım. Hemen hemen dört tane falan çıkacak diye tahmin ediyorum. Şöyle. Evet, tam dört tane çıkar diye tahmin etmiştim. Dört tane çıktı böyle. Bunu bence diyet yapan arkadaşlar da deneyebilir. Çünkü içerisinde hiç şey yok yani. Ee, ek olarak şeker koymadık. Rafine şeker yok. Tamamen meyve şekeri var. Meyve şekerini bu arada salmış bile olabilir. Çünkü suyun içerisinde çok bekledi. Bu çekirdeklerin içindeki artık şekerler. Şimdi arkadaşlar bunların ağzına bir tepsi kapatacağım ben. Komple böyle bu dörtlüyü kapsayacak şekilde bir saniye. Şurada büyük yuvarlak bir tepsim var.
Olur diye düşünüyorum. Bunu da kapatıyorum. Böyle e, aynı yoğurt mantığı. Hatta üzerine havlu falan da koyabilirsiniz. Böyle bekleyecek iki saat. Sonra da dolaba alacağız, soğutacağız. Mis gibi böyle e, puding formunda tatlılarımız hazır olmuş olacak. Bitince sizi tekrar açacağım. Şimdi biz böyle güzel bir film keyfi yapmak için kestaneleri çizmeye başlayalım. Şöyle kuruyanları da katladım. Battaniyelerimi yıkamıştım böyle butonlarda olanları. Şu zaten T V battaniyesi. Bunlar koltuk örtüsüydü. Altta da peluş battaniyem var. Bu arada arkadaşlar bu e, birincisi bitti hasır duvar tabaklarından. İsterseniz böyle işte e, içerisine bir şeyler koymak için de kullanabilirsiniz. Ama ben duvar tabağı yapacağım. İkincisine başladım. İkincisini de halat iple birlikte yapacağım. Böyle Mahir kestaneleri çizerken ben de el işimle uğraşmak istiyorum biraz. Sonra da bunları kaldıracağım dolabın içine. Evet, böyle e, film için hazırladığımız abur cuburlar hazır. Biraz cips güzel gider yanında. E, kola ve kestanelerimiz sıcacık. Şöyle koyarlar ya külahın içine falan da dışarıdan. Artık böyle filmimizi de açtık. Zaten biraz izlemiştik. Kaldığımız yerden keyif yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımız mayalandıktan sonra böyle dışarıda dolapta da dinlendi. Hemen göstermek istiyorum kıvamını size. Bakın sadece iki malzemeyle o kadar güzel yoğun bir kıvamı olmuş ki. E, tadına bakmıştım ben ilk tabakta. Mahir de öyle. Gerçekten bu tarif e, pudingi uzunca bir süre bize unutturur diye düşünüyorum. Vanilya bile yoktu içinde. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun diyorum. Vlogumu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.